Arkadaşlar hayırlı geceler hepinize. Dün Mesut abi, Mesut Uygar abimin yanına uğradım. İnanır mısınız on dakikada benim e, aracıma çok hızlı bir şekilde Bluetooth modülü taktı. Şu anda U S B'den dinliyorum ben. Size göstereyim nasıl olduğunu. Buradan A U X modu seçiyoruz. Telefondan da Bluetooth'u açıyoruz. Şimdi birazdan, evet. Buradan seçiyoruz Bluetooth'tan. Şu an Bluetooth'a bağlandı. Hiçbir kablo teması yok. Buradan telefondan bir YouTube'a gireyim, bir müzik açayım. Herhangi bir müzik açalım buradan. Herhangi bir müzik açalım. Biraz sesi açalım. Görüyorsunuz çok net bir ses. Biraz daha açayım sesi. Telefondan da bakayım. Aynen. Mesut abime buradan teşekkür ediyorum. Eline emeğine sağlık diyorum. Yaptıracak arkadaşlar da hiç düşünmeden hemen gidin. Bir an önce aracınıza değer katın arkadaşlar. Hepinize iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.